Gül, Ali gibi isimlerde olumsuzluklar çok olur diyorlar. Bu olumsuzluğun sebebi eski insanlar ne yapıyormuş biliyor musunuz? Çocuk doğdu, ona bir isim veriyorlar, geçici bir isim. Çocuk okula başlıyor, ismini değiştiriyorlar. Öğrenmeyi kolaylaştırıcı harfleri ekliyorlar. Çocuk büyüyor, işe başlıyor, ismini değiştiriyorlar. O yapacağı işte başarılı olmasını sağlayacak harfler ekliyorlar ona.
Allah Allah.
Eğer A harfiyle başlıyorsa isim girişimci olacak. B harfiyle başlıyorsa isim, siz şimdi bu çocuğa A harfi yoğunlukta bir isim verirseniz bu çocuk şimdi ismi dinen uygun koydunuz. Ama bir de onun anlamına bakmak lazım. Mesela adam Aleyna koyuyor. Aleyna Arapça bir sıfat yani. Şey demek gibi, birinin adını şey koyar mısınız? Samet, Cabbar, Kadir. Mesela bunlar da Abdül kelimesi olmadığı zaman sakıncalı görülürler. İsimler en önemli konulardan birisi. Gündelik hayatta en fazla bize söylenen şey ismimiz.
Değerli arkadaşlar tekrar merhaba. Mehmet İlhan'la birlikteyiz. İnsan tanıma uzmanı ve ilahiyatçı kendisi. Biz iki bölüm çektik ve iki bölümde ellere baktık, yüze baktık ve bizi nasıl ele verdiğini öğrendik. Aynı zamanda sayıların da hayatımıza etkisini öğrendik. Bu bölümde, ikinci bölümde biraz giriş yapmıştık ama bu bölümde isimlerin karakterimize, hayatımıza etkisini konuşacağız. Özellikle anne babalara tabii bu noktada uyarı yapalım. Bizi dikkatle dinlesinler.
Evet, evet.
Çocuklara verilen isimler neden bu kadar önemli?
Evet. Şimdi isimler en önemli konulardan birisi. Yani gündelik hayatta en fazla bize söylenen şey ismimiz. Şimdi bir hadisi kutsi var. Küntü kenzen mahfiyen diye başlayan, ben gizli bir hazineydim diyor Allahu Teala.
Hı hı.
Ama bilinmekliği murad edip mevcudatı yarattım. Şimdi Allah diyor ki benim bir ismim var. Bana bu isimle seslenin.
Evet.
Şu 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 şeyler benim ismim, sıfatım. Bana bunlarla seslenin. Şimdi isim, yani ki Yaradan da kendine bir isimle bizi, demek ki insan zihni isimlerle düşünebiliyor ya da enerjiyi isimle aktarabiliyor. Çünkü nefes karşı tarafı şekillendiren bir şey.
Hı hı.
İsim.
Evet.
Anne babanın da en büyük görevlerinden birisi, çocuğun, çocuğun annesi babası üzerindeki haklarından birisi isim koymak. Yani ona güzel bir isim koymak. Mesela Peygamberimiz bazı isimleri değiştirmiştir. Hazreti Ebu Bekir'in ismi Ebu Bekir değil. Abdül Uzza. Yani Uzza'nın kulu. O putlardan birinin kulu.
Evet. Evet.
Şimdi bu, bu, bu tarz şeylerde özellikle Samet, Cabbar, işte böyle Allah'ın Kadir. Mesela bunlarda Abdül kelimesi olmadığı zaman sakıncalı görülürler. Dinen.
Hmm.
Ama sosyal hayatta çok fazla.
Allah'ın sıfatları Abdül, Abdül kelimesiyle kullanılmadığında sıkıntılı diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii işte Abdül demek yani Kadir demek direkt onu kadir görmek demek. Şimdi eğer siz birine direkt bu ismi verirseniz bu kişi hayatında muktedir olmak isteyecek. Tek başına ayakları üzerinde kalmak isteyecek. Buna hayatta güç yetiremeyeceği için ne yapacak? Boynu bükülmeye başlayacak. Omurga problemleri yaşayacak.
O yüzden de Abdül ismini
Abdülkadir demek ismin gerçeği, yani insana böyle verilir. Allah'a kadir denir.
ilk defa duyuyorum bunu.
Bu yüzden isim koymak çok önemli bir mevzu. Mesela ismin anlamına bakmak lazım ikinci noktada. İsmin güzel, şimdi ismi dinen uygun koydunuz. Ama bir de onun anlamına anlamına bakmak lazım. Mesela adam Aleyna koyuyor. Aleyna Arapça bir sıfat yani böyle bize demek. Aleyna. Bizim üzerimize.
Anlamı yok aslında.
Yani bir de edat, sıfat, edat yani böyle şey demek gibi birinin adını şey koyar mısınız?
Evet, evet.
Şeyma. Mesela şeyma sudan, su, suyla ilgili. About water gibi bir şey yani böyle. <laughs> Şeyma Arapça düşündüğümüzde.
Ama işte dile güzel geliyor diye Şeyma havalı ya.
Şimdi şimdi bir kere he, o yüzden, o yüzden T D K'yı kullanmak lazım burada.
Aleyna mesela. Çok havalı, modern.
Yani T D K'dan mesela bu çok yaygın bir yanlıştır.
Şöyle diyebilir miyiz? Çocuğa mesela Aleyna ismini koyan bir anne ya da Şeyma ismini koyan bir baba çocuğuna kötülük etmiş olabilir mi?
İşte anlamsız bir isim koydukları için o çocuğun duygu, çünkü isim sadece bize seslenilen bir şey değil.
İstemeden.
İnsanın yüzde yetmişi su. Yüzde yetmişi yetmiş beşi su. Şimdi bir su, suyun hafızası var. İşte kanıtladılar, çalıştılar.
Evet, evet.
Şimdi siz bir insana kulağından programladığınızı düşünün. Ona eski atasözü var yani kırk kere deli dersen deli olur adam.
Ne kırkı, kırk bin kere, belki dört yüz bin kere o ismi duyuyor.
Heh, ve günlük işte günlük o harfler, o isim sürekli bizim kulağımızdan giriyor ve biz ona bir süre sonra kişilik olarak bürünmeye başlıyoruz.
İşte o yüzden dedim, istemeden kötülük etmiş oluyoruz.
İşte o yüzden evet aynen öyle.
Hayatına, karakterine
Yani o yüzden burası çok önemli.
yanlış kodlama.
Suyu kodladığınızı düşünün. O çocuğun nasıl biri olmak istediği ve ikinci nokta sözlük. Üçüncü nokta ismi verdiğiniz, mesela birini örnek olarak veriyorsanız o örnek olan kişinin hali, vakti, davranışları, karakteri. Yani iyi bir insan mı? Karakterli bir insan mı? Şimdi kime örnek? Babama örnek veriyorum. Babam ama benim babam, yani benim annem, benim babam, benim dedem öyle biri olmayabilir. Çocuğumu, çocuğumun nasıl biri olmasını istiyorsam ona uygun aynı isimde farklı birini görebilir, düşünebilirim.
Hı hı.
Mesela benim babam Ali'dir ama işte babamda da bazı rahatsız olduğum şeyler vardır. Babamı kastederek değil de Hazreti Ali'yi kastederek koyabilirim. Çünkü isim ilk kodlanırken böyle bir paketi ilk açtığınızı düşünün. Bir çocuğun kulağından ilk paketini açıyorsunuz. Sen busun. Sen böylesin. O nefesinize yüklediğiniz enerji o çocuğun bütün hücrelerine gidecek.
Evet.
Ve bundan sonra da hep o isimle anılacak. Dolayısıyla burada bir ismin eğer dini bakımdan bir sorun yoksa, ikinci sözlük, üçüncüsü kimin niyetiyle koyuldu. Dördüncüsü harfler ve doğum tarihi. Yani çocuğun doğum tarihi ne? Çünkü bazı tabi sayılar devreye giriyor.
Sayılar devreye giriyor.
Mesela şöyle düşünün. Binli yıllar bir rakamıyla başlıyor. Bakın bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz. Bir rakamıyla başladığı için insanlardaki bakın dünya tarihi nasıl etkiliyor toplumları? Binli yıllarda insanlar hep bir kralın etrafında toplanmak istiyorlardı. Siz şimdi bu çocuğa A harfi yoğunlukta bir isim verirseniz bu çocuk o otoriteyle hep çatışacak. iki binli yıllara geldiğimiz, hani böyle falcı şeylerde hep üç vakte kadar şöyle olacak falan derler ya.
Hı hı hı.
Dünya tarihinde böyle bir şey var. İnsan ömründe üç gün, üç ay, üç yıl gibi böyle otuz yıl gibi döngüler var. Devletler bazında düşündüğümüzde de bu üç yüz yıla çıkıyor. Dünya tarihini düşünün, iki binli yıldan üç yüz yıl geriye gelin bin yedi yüzler. Dünyanın değişmeye başladığı yıllar. Yani değişim hep bu üçlü kombin üzerinden gelir.
Evet.
iki binli yıllara hazırlık ne oluyor bakın? De, krallıklar yıkılıyor. Parça parça derebeylikler kuruluyor. Beylikler, şehirler, şehir ülkeler kuruluyor. Şimdi isimden niye buraya geliyoruz? Çünkü isim öyle, hadi senin ismin bu olsun, benim adım Mehmet, senin adın da Mehmet, senin adın Mehmet Ali olsun gibi bir şey değil yani. bin yedi yüzlülerden başlayıp iki binlilere gelene kadar tamamlandı. iki binde artık iki rakamının etkisiyle doğan çocuklarda sıfırlar çok olduğu için bakın dikkat edin hep ikili, üçlü isimler koyulmaya başladı. Çünkü çocuğun buna ihtiyacı var. Çocuk anneyle kordon bağı gibi nasıl elma ye, işte armut ye, şu vitamini al, bilgiyi ona yolluyorsa ismimi de şu koy diye ya rüyasına sokuyor ya işte aklına getiriyor. Ama modern insanın manevi bağları zayıfladığı için o çocuğun sesini çok duymuyor. Anne baba kendi heveslerine göre isim koyuyorlar. Çocuk da zaten yirmi beşli otuzlu yaşlara geldiğinde o isimden memnun olmamaya başlıyor. İsmi değiştirme arayışına giriyor. O ismi değiştirmek istiyor.
Oturmuyor ona çünkü.
Çünkü çocuk rahatsız oluyor. Ağır geliyor. Oturmak şey yapıyor dediğiniz gibi oturmuyor.
Hı.
Şimdi bu, bunları yaşamamak için çocuğun doğum tarihini alın, çok basit. Özellikle eğer saatini biliyorsanız ki modern artık herkes onları biliyor. Astrolojik haritasında onuncu eve düşen gezegen veya burcun yöneticisi, eğer gezegen yoksa oradaki burcun yöneticisine bakın. Onun ismi, şehirlerin ismi de böyledir bu arada. Mesela New York'a bakın, işte onuncu evine Yengeç düşüyordur. onuncu evi boştur New York haritasının şehrin. Şehir isimleri de böyle koyulur yani. Yengecin yöneticisi Ay'dır. O da Ay Koç'tur. New York yeni başlangıçlar demek. Mesela o isim o şehrin, o şehirde ne kurulacağını, hangi fabrikaların olacağını, o şehrin diğer bütün şehirler arasındaki kimliğini gösterecek. E siz bu çocuğa da eğer onuncu evindeki o gezegene göre isim koyarsanız, ki çoğu insanda bu zaten böyle.
Evet.
Yani bilmeden bile koyulsa çoğu insanda böyle.
Ölenin ismini çocuğa verme gibi bir durum var. Mesela baba ölmüş çocuğa işte yani şöyle anne baba, annenin babası ölmüş, babanın ismini çocuğuna veriyor.
Hı hı.
Ya da babanın ya da kayınvalidenin gibi, yani böyle şeyler var bizde.
Evet, evet.
E bu iyi bir şey mi, doğru bir şey mi?
Yani ölmeyen insan yok. Hani öl <laughs> ölmeyecek birini.
Hani derler ya, ölenin kaderini çocuğa taşımış olursun gibi şeyler.
İşte o biraz önce söylediğim kimin niyetine koyduğun orada işe giriyor. Yani kimin, o ölen kişi kim? İyi biri miydi? Onun kaderi. Onun karakter özellikleri. Aslında sen onları ya şey yapmış oluyorsun. Yoksa ölen bir, ölmeyen bir insan yok. Böyle bir şey de yayıldı yani böyle sosyal medyada falan. Bu çok saçma bir yok, çok doğru değil.
Doğru değil yani. Böyle bir şey yok.
Yani çok doğru değil. Ölmeyen bir insan yok arkadaşlar. Zaten ölen birini koyacaksınız ya da ölmüş birini koyabilirsiniz. Ama buradaki mesele o kişinin kimliği. Çocuğunuzda o özelliği görmek istiyor musunuz? Burada önemli olan bu.
Çift isim.
Çift isimler güzeldir. Özellikle bu iki bin sonrası doğumlu çocuklarda. Çünkü biraz önce söylediğim gibi binli yıllar kralın etrafında toplanıyorduk. iki binli yıllarda artık hepimiz bağımsız ve birbirimize muhtaç bir şekilde duygusal durumlar, çünkü iki rakamı budur: paylaşmaktır, beslemektir. Hepimiz ayrıştık ve birbirimizi beslemeye, bir yerlerden beslenmeye muhtaç hale geldik. O yüzden çocukların isimlerinde, yani çocuğun ne olmasını istiyorsalar, çocuğu nasıl yönetme, şey yapmak, yetiştirmek istiyorsalar, işte haritasından, elinden, yüzünden, buna göre eğer A harfiyle başlıyorsa isim girişimci olacak. B harfiyle başlıyorsa isim duygusal olacak. Çok duygusal tepkilerini böyle net verecek. Eğer C ile başlıyorsa mesela Cem Yılmaz'ı düşünün. Sahneye çıkacak, insanları eğlendirecek. D ile başlıyorsa işte aile insanı olacak. Yani insanları bir araya toplayan biri olacak. E ile başlıyorsa mesela özellikle doğum tarihini de topladığınızda eğer beş rakamı çıkıyorsa, toplamdan beş rakamı geliyorsa yabancı dile yatkın olacaktır. E isimleri mesela Zeynep ya da işte Ersin, böyle E ile başlayan isimler ya da Emine gibi E ile biten isimler Kişide yabancı dile ya da böyle farklılıklara, çeşitliliklere eğilim verecektir. Yani isim değiştirilebilir.
Evet.
Eski insanlar ne yapıyormuş biliyor musunuz? Çocuk doğdu, ona bir isim veriyorlar, geçici bir isim. Çocuk okula başlıyor, ismini değiştiriyorlar. Öğrenmeyi kolaylaştırıcı harfleri ekliyorlar. Çocuk büyüyor, işe başlıyor, ismini değiştiriyorlar. O yapacağı işte başarılı olmasını sağlayacak harfler ekliyorlar ona.
Hı hı. Allah Allah.
Çocuk evleniyor,
Bu isim mi değiştirme, isme isim mi ekleme acaba?
isim değiştirme.
Hmm.
Çocuk evleniyor mesela, diyelim ki çocuğu olmuyor. Mesela Hazreti İbrahim vakası vardır Kur'an'da anlatılan. Hazreti İbrahim'in esas ismi Avram'dır. Avram. Mesela H harfi yoktur orada. Ama sonra melekler geliyorlar ve Avraham. Ab Avraham ismini de, yani H ekliyorlar. Sare validemizin de sonuna H ekliyorlar. Çünkü H harfi balık burcunun sembolüdür ve bolluğu, bereketi temsil eder. Çoğalmayı, üremeyi temsil eder. Hem Avraham hem Sarah ikisinin çocuğu olmuştur. Hala Yahudiler bunu devam ettirir. Çocuğu olmayanlara H harfi eklerler. Yani ço- çocuğu olmuyorsa ya da evleniyorsa ona ismini değiştiriyorlar. Ona uygun devam ettiriyorlar. Ama tabii modern hayatta işte o bilgelik kaybolduğu için çocuğa biz iki tane ama sağlam bu dediğim dört şeye göre, hani böyle haritasını bilmeyebilirsiniz, doğum tarihini hesaplayamayabilirsiniz. Dini bakımdan herhangi bir sorun olmasın. İşte anlamı güzel olsun. Verdiğiniz kişi güzel biri olsun, yani örnek alarak veriyorsanız birini. Bunlar olsun. Bir de üç harfli isimlerde böyle hani böyle bir de genel bir şey var, kanı var. İşte ismi az olursa e, Gül, işte başka böyle Ali, böyle Gül, Ali gibi isimlerde olumsuzluklar çok olur diyorlar. Bu olumsuzluğun sebebi ismin şöyle üç harfli bir ismin tıpkı tahterevalli gibi orta denge noktası yok. Yani ortadaki harf Ali mesela L, Gül mesela Ü, Can mesela A. Şimdi bu ortadaki harf o ismin dengesini sağlayan şey. Eğer Cansa A harfi otoriteyle çatışma verecek. Otoriteyle anlaşırsa sorun yaşamaz mesela. Gül biriktirecek, deneyim biriktirecek. Siz bunun duygusal zekasını geliştirirseniz sorun yaşamayacak. Yani bu toplumda böyle bir şey var. Ama bunun sebebi ismin beş harfli, üç harfli olduğunda tam ortaya gelen harf. O bir tür denge noktası oluşturuyor. Eğer buna dikkat edilirse bu, bunlar da gayet güzel devam ederler. Ama isim kısaysa, ömrü kısa, öyle bir şey saçmalık yok. Ben bunu böyle bir şey söyledim de bunu eksik anladıkları için çok yargıladılar beni. O yüzden bunu da böyle alttan düşmüş olayım.
Çok önemli şeyler söylediniz bence. Anlattıklarınız e, günümüzde özellikle annelerin, babaların çocuklarını Çocukların geleceğini değil de onların isimleriyle mutlu olacağını değil de kendi egolarını, kendi tatminliklerini e, doyurmak adına e, hareketlerinin neticesi olarak aslında çocuklar ileride çok sıkıntı yaşıyor.
Evet. Evet.
Ben görüyorum çevremde çocuğun ismi, yani eskilerde de varmış gerçi. Şimdi kelime aklıma gelmiyor ama ayıp, yani bugün ayıp kaçan e, birçok ismin rahatlıkla çocuklara isim olarak verildiğini görüyoruz. Ya bunun da bir vebali yok mu anne babalara?
Var, var. Yani anne babalık görevlerinden birisi mesela ona güzel bir isim verebilmektir. Yani böyle şimdi biz ne yapıyoruz? İşte geleceği iyi olsun, okulu iyi olsun, para bırakayım, ev bırakayım. Ama esas isim bırakmak, ona güzel, insanların seslendiğinde onun içini huzurla dolduracak bir isim bırakmak daha önemli. Şimdi bu çok, bu çok önemli. İkincisi, bu yanlış yaygın şeylerden birisi Kezban ismi var mesela. Şimdi Kezban, Arapça Kezban derseniz yalanla alakalı bir isim. Yalancılıkla anlamına geliyor. Ama Kadıban olursa Farsça'da ev hanımı demek, ev kadını demek. Kadıban, Kezban. Ama Arapçadan getirirseniz yalancı olur.
Hı.
Farsçadan getirirseniz ev kadını olur. Buraya çok dikkat etmek lazım.
Evet, ben de şimdi internetten o isimlere biraz bakayım dedim ama yani e, Google'a garip Türk isimleri diye yazdığınız zaman yani gerçekten hakikaten çocuğunuza yani soyadı olarak da isim olarak da yani söylerken utanacağınız isimleri çocuklara verildiğini görüyoruz.
Evet, soyad olarak, isim olarak çok değişik. Ve bunlar bizim kişiliğimizi doğrudan etkiliyorlar. Yani
Sadece kişiliğimizi etkilese gene iyi. Yani bütün bir soyu etkiliyor aslında. Farkında değiliz.
işte kişilik, organlar bozuluyor, hormonlar bozuluyor, memnuniyetsizlik başlıyor, özdeğer duyguları başlıyor.
Hı.
Dediğiniz gibi o, o kendi çocuğunu aktarıyor, öbürü kendi çocuğunu aktarıyor. Yani biz işi, düğümü kendimiz aslında sıklaştırıyoruz.
Hı.
İş kolay aslında yani.
Çöz çözebilirsen ondan sonra.
<laughs> E ondan sonra çöz çözebilirsen. O, yani bu sefer şey çıkıyor yani onun ne suçu var? Onun ne suçu var? Dedem yapmış, benim ne suçum var?
Evet.
E, ama bu iş böyle gidiyor. Yani
Zaman sonra da cahillik işte deyip çıkıyoruz işin içinden.
evet işte.
Şimdi hocam son bir sorum var size bu konuyla ilgili. İsim verirken çift isim diyoruz da şöyle bir şey var. Mesela benim kızımın adı Zeynep Zehra.
Hı hı.
Zeynep adını verdiğimizde sonra dediler ki bize aman işte çok nazlı olur, şu olur, sen yanına işte Zehra'yı da kat. Biz Zehra'yı da seviyorduk zaten.
Evet.
Sonra dedi ki Zeynep Zehra olsun.
Evet.
Şimdi ne yaptık?
İkiz. Onu törpülemeye çalıştınız.
Törpüledik yani. Evet. Şimdi böyle bir şey var mı gerçekten? Etkisi var mı?
Şöyle, ismi koydunuz diye direkt öyle olmaz. Yani bu Yavuz Sultan Selim'e de yapılmış. İşte astrologlar, müneccim başları Fatih'e gelmişler, isim istemişler. Sizin biz baktık çocuğunuz olacak demişler. O da demiş ki bana öyle bir haber gelmedi. Sonra gelmiş, o çağırmış adamları, ne yapalım demiş. E, padişahım biz baktık bunun haritasına, bu çok cabbar olacak.
Buna onu dizgin, dinginleştirecek bir isim koyalım. Onlar öyle bakmışlar. Selim koymuşlar. Sonra Yavuz'u kendi almış lakap olarak. Yine de dinginleştirememiş. Şimdi Zeynep isminde şöyle bir şey var. İsim altı harfli. Altı rakamı Venüs'le alakalı. Venüs'te güzellik, işte olgunluk. Zaten Zeynep de öyle bir şey anlamlarından birisi böyle kadın, ne kadındı böyle sütten kesilen kadın mıydı? Öyle bir anlamı vardı sanki. Çocuğunu sütten kesen kadın mıydı? Öyle bir şeydi galiba.
Zeynep Nazlı demek.
Ha, Nazlı, o, o anlamları da var.
Kelime itibariyle. Evet.
Şimdi altı harfli olduğu için ismin içinde de E'ler olduğu için E'ler dış görünüşle alakalıdır. Beş duyuyla alakalıdır. E, Venüs de görünüşle alakalı, güzellikle alakalı. O zaman Nazlı yapardı mesela. Şimdi Zehra beş harfli. Bu değişkenliği tetikleyecek. İçinde bir de H harfi var. O nefes alışverişini hızlandıracağı için Zehra, bu H harfi nefesle de alakalı olduğu için Satürn'le alakalı çünkü. Bu da kişiye hayatındaki olumsuzluklara direnme gücü verecek. Beş harfli olduğu için yeniliklere, çeşitliliklere açık olacak. O yüzden altının konforunda kalmayacak, beşin hareketliliğine gidecek. Bir de A ile bittiği için hep böyle ortak başlasa bile, birileriyle bir şeye başlasa bile tek başına bitirme eğiliminde olacaktır. Yani işlerini tabii tek başına, tek başına kalsa bile bitirmeye çalışacaktır.
Lider bu.
Özellikle o R ile A yan yana geldiği için kafasındakileri mutlaka yapmak isteyecektir.
Evet.
R ile A yan yana geldiği için orada.
İsimler önemli. Hayatımızı direkt etkiliyor.
Önemli. Önemli.
O yüzden de sevgili anne babalar, çocuklarınıza isim koyarken lütfen bir kere daha düşünün. İyi araştırın. Güzel isim verin. Ömrüne de o güzel isim anlamı yansısın diyelim.
Evet.
Noktalayalım. Buyurun hocam.
Son bir şey daha söyleyeyim ben.
Tabii.
Bir hikayeyle kapatayım eğer izniniz olursa.
Estağfurullah, buyurun.
Bu İngiltere'de bir üniversite, işte bu diplomaların ilk yaygınlaşmaya başladığı dönem. Yani üniversiteler kurulmuş, kiliseler üniversite oluyor, başpapazlar rektör oluyor falan.
Hı hı.
Şimdi bu zenginler arasında bir şey başlıyor, moda başlıyor. Herkes gidiyor, rektöre parayı veriyor, bir kese altını, diploma alıyor. Soylulardan birisi demiş ki ben de gideyim, atına atlamış gitmiş, bir kese altın atmış, ben demiş diploma istiyorum. Hay hay efendim demiş, hemen yazmış, diplomayı vermiş adama, parayı almış. Adam tam atına bineceği sıra aklına gelmiş. Ulan ben farklı bir şey yapayım, atıma da diploma alayım demiş. Çıkmış geri rektörün yanına, bir kese daha atmış. Efendim verdik size diploma demiş. Yok demiş, bu benim için değil, atıma, atım için istiyorum. Atıma da diploma almak istiyorum. Adam atlara vermiyoruz efendim demiş. Adam bir kese daha altın atmış. Paraları atmış böyle üç dört. Rektör demiş ki yok biz atlara vermiyoruz. Ya arkadaş demiş, ben daha biraz önce kendime aldım bir kese altın. Ha, parasıyla değil mi, al demiş. Efendim demiş.
Biz burada atlara diploma vermiyoruz, eşeklere veriyoruz demiş. Şimdi bu e, şeyle, <laughs> bu hikayedeki şeyle e, maalesef bu tarz konular modern insanın bir açlıkla, hani böyle ne çıkarsa yersin ya aç olduğunda.
Hı hı.
Modern insan da kadim bilimlere o kadar psikologların böyle manevi doyumu yaşayamama dedikleri bir durum. Bunu yaşayamadığımız için bu bilgilere böyle büyük bir açlıkla saldırıyoruz.
Evet.
Ama burada eğitimli, eğitimsiz, sömüren, özellikle din sosuyla çok fazla böyle bulayanlar var. Bizim alanda da var ya, el okuma, yüz okuma, oralarda da böyle çok şeyler var. İnsanların alanlarına ayakları kirli kirli giren, yani enerji alanına, bilinç alanına, aile alanına ayağının kiriyle oraya girip oturuyor. Ahkam kesiyor ve senin ismin Emrah, senin adın artık bundan sonra Hamza olsun diyor. Bu sana ağır gelir diyor. Neye göre diyor? Önündeki kağıttaki iki günlük aldığı eğitimdeki işte seminerimize katıldınız, sağ olun, var olun. Hani diploma verdi yani, parayı koydu, <laughs> diplomayı aldı. O yüzden insanlar, e, çünkü ben bir yirmi yıl sonrasını düşünüyorum. Bundan bir on yıl, yirmi yıl sonrasını düşünüyorum. Bunu büyük devletler kullanıyor. Yani bu özellikle doğum tarihinde çocukların iki bin otuza kadar, iki bin yirmi dokuza kadar üç rakamı çok az olacak. beş rakamı zaten az, yedi rakamı az. Bu çocuklarda sanal cinsellik gelişiyor. Çocuklar cinsiyetsiz ve birbirinden uzak yetişmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Ve bu, bu zamanın, bu iki bin ile iki bin yirmi dokuz arasının bir zaaf noktası. Ama büyük devletler veya bunu kullananlar bunu biliyorlar. Ve yirmi yıl öncesinden buna hazırlandılar. Yani buna hazırlandılar. Şimdi iki bin otuzdan sonra üreme devam artacak ama şimdi bu üreme azalıyor burada. Çünkü sanal cinsellik, çocuklar erkek kız çok ayırt etmiyorlar. Temiz pis çok ayırt etmiyorlar. Yani o algıları gelişiyor. Çünkü yirmi yıl öncesinden bunun altyapısını hazırladılar. Ben de yine yirmi yıl sonrasını düşünerek bu iki günlük eğitimlerin, üç günlük eğitimlerin insanların özellikle doğacak çocuklarının, çünkü beynine yerleşiyor, görüyor, aklına yerleşiyor ve yirmi yıl sonraki doğacak çocukların özellikle pandemi tarzı olaylarla daha güvensiz, daha bağımlı, daha cahil, I Q düşüyor çünkü. Nesiller yetişmesine sebebiyet verecek problemler var burada. Yani bu çok çok önemli bir nokta.
Hı hı.
İnsanlık o şeyi kendi inşa ediyor. Dışarıdan kimse vermiyor.
Çağırıyoruz. Evet.
Çağırıyoruz diyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Çok keyifli oldu, çok doyurucu oldu.
Eyvallah.
Önemli bilgiler bunlar. Hayata dokunan bilgiler. Ee, inşallah sizin hayatınıza da dokunur. Ee, dokunsun netekim. Çünkü He?
Bitti, özür dilerim bir daha.
<laughs> Bir şey oldu zannettim de.
Çok pardon. Ben...
Ben bir an bitti.
Tamam.
Hayır, hayır tamam. <laughs> Ben de bir şey oldu zannettim de. Tamam, baştan alayım şurayı. Hayata dokunan bilgiler umarım sizin de hayatınıza dokunur. Faydasını görürsünüz arkadaşlar. İsim önemli bir konu. Daha önceki yayınlarımızda da zaman zaman değindik. Çocuğunuza verdiğiniz isimlerin sizler için bir vebali var. Geçtim onu. Hadi siz dediniz ki ben kalkarım altından. Ama çocuğunuz bu dünyada o ismin altında ezilmesin. O yüzden çocuğunuza en azından bu kötülüğü yapmayın. Güzel isimler verin. Ömürlerine de o güzel isimler anlamları gibi yansısın. Değerli dostlar, konuğumuz Mehmet İlhan'dı. İnsan tanıma uzmanı ve ilahiyatçı. Üç bölümlük bu yayında yüz tanımayı, ellere bakarak karakter analizi yapmayı, sağlığımızın, sıhhatimizin yansımasını, keza yine gözlere bakarak aynı şekilde ve sayıların da hayatımıza yansımasını ve isimlerin hayatımıza yansımasını öğrendik, öğrenebildik umarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.